Bu hayat vicdansız, siken sikene. Adamı sikerler, garajlarda keşler, gözaltı esmer. Kolunu bağlayıp dünyayı terk eder. Mafyanın kendisi Karadeniz bölgesi, titretir gölgesi, kabadayılık ölmedi. Artvin, Bartın, Ordu, Zonguldak, Amasya, Suluova, 55 baba. Kim gelirse gelsin la, burası bizim mekan. Kurşun yar binadan, arkamızda bin adam. Başım döndü beladan, yok mu beni anlayan? Bu dünya yalan, Gangsta rap Almanya'dan. Osmanlı torun, var mı daha sorun? Bana yandan bakma, seni sikerim. Bolu, Sinop, Çorum, Düzce, Tokat, Giresun, Rize, Sivas, Sürmene, Trabzon.
Lan Victor Lu da geldi, düştüm am.
Küt pat pata küt hesap paraşüt.
<laughs> Victor Lu'yu düşürdüm Kuzey.
Hop az gel hele oğlum, memleket nere?
Oğlum.
Küt pat apakat, bu sokaklar sakat. Hop az gel hele, sokarım çetene.
Küt pat pata küt düz hesap paraşüt. Hopaz gel hele oğlum, memleket nere? Küt pat apakat, bu sokaklar sakat. Hopaz gel hele, sokarım çetene.
Eğer cerkeş merdivenler leş gibi. Adamı siker amına kodumun ciletçisi. Geç şimdi siktir et, yaşadık biz hepsini. Karılar patlar kokaini çekti mi? Taksim geceleri taksici çeteleri. Mahkeme affedecek mi ki gene beni? Artistler denemedi hapisteki menemeni. Buralarda fazla dolanma sen geceleri. Ön cepte mangır, arka cep emanet. Gangster bela rap, etrafım felaket. Ama %90 fakir fukara. Vay amına koyayım ya, hiç bitmiyor bela. Ama gene tarzım fena. Gucci, Versace, Chanel, Rolex falan. Seninki sahte, Cadillac bak geç. Ben beyaz atlet, gene mahkeme suç maskeli vahşet.